Bu 29 Ekim'de çok güzel bir amaç için koşuyoruz. Eğitime destek olmak amacıyla koştuğumuz her bir kilometreyi 5 GB internete dönüştürüyoruz. Senin için koşuyoruz. Çocuk hashtag ile koşuyoruz. Koş. <laughs> Nefesin yetene. Ciğerlerin dolana kadar koş. Dün kıvılcım olanlara, bugün ateş olmak için koş. Gerekirse yıldızlara koş. Gözlerin masmavisini görene kadar koş.